Çanakkale'nin en büyük pazarlarından biri olan Cuma Pazarı'nda yaz meyve sebze fiyatlarının artışı tezgahlara yansıdı.
Kirazda dünya lideri olan Türkiye bu yıl zirai don nedeniyle zorlu bir sezon geçirdi. Geçtiğimiz yıl altmış yedi bin ton kiraz ihraç edilirken bu yıl sadece altı bin ton gönderilebildi. Üretim düşünce iç piyasada kiraz adeta altın değerine ulaştı.
Lapseki kirazımız e, zaten sezonda kısaydı, yani yoktu esnaf tabiriyle. E, şu anda dışarıdan gelenler de pahalı olduğu için e, tezgahlara düşmüyor. Manav, market, lüks e, mekanlar alıyor. O da şu an yedi yüz elli sekiz yüz lira civarı. Yani iyi mal yok. Sezonda da yoktu kıştan alakalı olduğu için. Don etkiledi biraz meyveleri. Kiraz daha çok etkilendi bundan. O yüzden şu anda göremeyebiliyoruz. Yok yani. Manav market alabiliyor ama o da bir kasa, iki kasa veya işte yarım kasa bulundurma babında alıyor ama fiyat yüksek tabii ki, vatandaş ne kadar alıyor o da belli değil. Ya soranlar oluyor. Ee, biz de diyoruz yani fiyat yüksek, hem mal yok hem mal kısa. O yüzden getiremiyoruz. Şu anda durum bu yani. Diğer meyveler de yüksek. Yani şeftali olsun, kayısı zaten son haftası bugün. Ee, onun yanına nektar olsun, normal şeftali olsun. İhracata da gidiyor, iç piyasaya da geliyor ama fiyatlar yüksek.
Allah çok pahalı. Çok pahalı. Bin liraya kimse alamaz bunu. Sadece burada var zaten. Meyveler zaten bir kilo alınmıyor. Yarım kilo, iki yüz gram öyle alınıyor.
Ya bu sene maalesef bu don olaylarından dolayı çok etkilendi meyveler. Özellikle kiraz çok etkilendi. Biz bile yani tedarikte çok zorluk yaşıyoruz. Yani kirazın memleketi Çanakkale'deyiz ama biz bile kirazı İzmir'den getiriyoruz yani. Ee, İzmir'de de toptan fiyatı yedi yüz elli sekiz yüz T L şu an fiyatı. Çanakkale tezgahlarında da bin T L'ye alıcı buluyordu. Fakat şu an bizde de yok yani bitti. Bir tedarik zinciri, aracılar, maliyet, işçi masrafı falan filan derken üstüne koyuyor da koyuyor. Bunların hepsi fiyatın yüksek olmasının baş faktörleri.
Mazot, gübre, işçilik derken artan girdi maliyetlerine bir de zirai don eklendi. Üretim düştü, ihracat azaldı. Vatandaş kiraza hasret kaldı. Almak bir yana bulmak bile zorlaştı. Bu yıl pazarda kiraza denk gelenin gözü bayram etti ama damağı hasret kaldı.